Allah insanı e, bu dünyada çok sevdiği şeylerle sınarmış. Bizlerin sınanması da e, çok sevdiğimiz memleketimizle oldu. Casus diyorlar. Biz ülkeyi soymadık. Biz rüşvet almadık. Biz bayrağı indirmedik. Biz bu vatanın evlatlarıyız. Ama ne yazık ki biraz önce de dedim, öz yurdumuzda garip, öz vatanımızda paryayız. Buna ben üzülüyorum. Ama onun kendisi için çok üzüldüğünü düşünmüyorum. O onun kurtuluş vesilesi, o öyle bakıyor. Allah diyor bundan önceki yaşadıklarım için inşallah beni affedecek, diğer hatalarım için diyor. Onun bakış açısı bu. Allah beni de ona layık bir eş etsin. Ben bir şey demiyorum. Beni bilen Allah, kalpleri yumuşatacak olan da Allah. Kalpler yumuşamıyorsa Allah istemiyordur. Yumuşamayanlar düşünsün. Makam dünyada insanın ayağını kaydıran unsurlardan biridir. Kendinize çok güvenmeyeceksiniz. Ben yapmam demeyeceksiniz. O mekana geldiğiniz zaman o fıtratı ayakta tutabilecek güç önemli, irade önemli. İşte bu insanlarda o vardı. Ben her yaşananı biz hayır olarak bakarız. Son on günde yaşandı böyle bir şey. Belki Kadir Gecesi'ydi, belki değildi. Olmasa bile onlar masumdu, mazlumdu. Ramazan gününde mazlumu Allah yüzünü yerde bırakmaz. Benim sonsuz güvenim var Rabbime. Bunu biliyorum. Dedim ki zulümün kanlısı kansızı olmaz. İsrail'in Filistin'e yaptığı, Gazze'ye yaptığı kanlı bir zulümse bugün bize yapılan kansız bir zulümdür. Zulmediliyor çünkü. Allah'a havale ediyorum. Çünkü bunu e, mazlumun ahını yerde bırakmayacak olan odur yine. Benim konuşmam da işi bozacaktır. Çok fazla konuşmama da gerek yok diyor. Dua ettiğiniz zaman gelen e, musibet mazluma da gelecek, masuma da gelecek. Bu sefer ondan da çekiniyoruz. Dua ederken bile Rabbim hani mazlumu, masumu koru diyerek ediyoruz. Biliyoruz ki çok acıyor içimiz. Bunun ahı yerde kalmayacak. Biz bunu biliyoruz, buna inanıyoruz. Ve Allah'a diyoruz yani musibet, musibete de razı değiliz. Allah inşallah en iyisini verecektir. Kalplerin içini çok iyi bilendir. Deniyor ki memleketin altı üstüne geldi. Altının üstünden iyi olmadığını kim bilebilir ki? İnşallah bekleyeceğiz, göreceğiz. Bundan sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Rabbe havale çünkü.